Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzelliği ve başarılı oyunculuğu ile hayran kitlesini günden güne çoğalan ve her gün ayrı ayrı güzelliklere bürünen Özge Yağız yine en güzel paylaşımı ile çektirdikleri en güzel resimlerini bizlerle paylaşarak hayranlarını mutlu ediyorlar. Birbirine çok uyumlu olan Özge ve Gökberk aralarındaki sevgiyi tüm güzelliğiyle devam ettirmekteler. Aşklarıyla gündeme damgasını vuran güzel çiftimiz evliliğe doğru yol alıyorlar. En kısa zamanda evleneceklerini söyleyen Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmaktayım arkadaşlar. Gökberk ve Özge'nin yeni paylaşımlarını sizlere aktaracağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.